Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok güzel bir kışkırtmayla karşınızdayız.
Fena.
Herkes istiyordu. Abla Elif Galatasaraylı mı Fenerbahçeli mi diye.
Galatasaraylı arkadaşlar.
Galatasaraylı.
Ben bugün Elif'i Fenerbahçeli yapacağım arkadaşlar.
Ya git.
Ali'yi çıldırtacağım, çıldırtacağım.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi Fenerium'a gideceğim arkadaşlar. Elif'e alışveriş yapacağım orada. Bir tulum falan bir şeyler bakacağım.
Elif bir de orada ağlıyormuş.
Bir de ben kendime hazırlıklar yaptım.
İnşallah.
Çantama koydum. Kızımla birlikte Ali'ye çok güzel bir sürpriz yapacağız. Sizce babanızın tepkisi ne olacak?
Babam var ya.
Bence babam öyle bir kızacak ki.
Anne bu son kışkırtma olabilir ciddiyim. Çok hassas bu konuda.
Beni ilgilendirmez. Bunu da takipçilerimiz istemiş Fenerbahçeli olanlar. Canlarım sizler için yapmam mı ben? Elif de Fenerbahçeli de aslında.
Aynen.
Büyüyünce zaten göreceksiniz.
Değilsin değil mi aşkım? Ağla orada tamam mı?
Fenerbahçelisin değil mi kızım? Hayır ağlamayacak.
Gülme babaya da gülme evde.
Şimdi ne yapacağız? Ben anahtarı aldım arabanın. Salimcim hadi sen arabayı sürüyorsun.
Ben de.
Bizi götür bakalım.
Ben en çok neden korkuyorum söyleyeyim mi? Abimin bu arabayı sürmesinden korkuyorum.
Yok annem sürüyor sürüyor.
Ben rahat.
Biz gittik ne kışkırtmalar çektik sen okuldayken.
He, sen okuldayken oğlum.
Al bakayım.
Ver.
Hadi anneciğim gidelim ve güzelce kışkırtmamıza başlayalım. Elif hazır mısın anneciğim? Çok güzel bir kışkırtma çekeceğiz sana.
Koltuğu ayarlayayım.
Elif hayır abim. Hayır. Hayır.
Kemerimizi de takalım.
Tak tak.
Tak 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 tak.
Ben de Elif'i bebek koltuğuna yatırayım.
Arkadaşlar korkuyorum. Çok kötü korkuyorum.
Sizler de benim işbirliğimcimsiniz.
Babamın tepkisinden korkuyorum.
Ben değilim.
İşbirliği geliyorsan
Geliyorsan sen de işte.
Elif uyu burada.
sen de işbirliğicisin.
O zaman ben gelmiyorum.
İşbirliğicisi ne demek ya? Hadi bakalım.
Şarkı da açarız yolda. Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet geldik. Elif'ciğim sen bilmiyorsun burayı anneciğim.
Evet.
Biz yıllar önce babana annen öyle bir kışkırtma
Çünkü o Galatasaraylı.
Çok güzel dinliyor ya.
yaptı ki.
Aynen.
Şimdi sende.
Uyuyor.
Şuna bakar mısın?
Ben dinlemiyor.
Arkadaşlar benim burada fotom var. Biz 4 yıldızı yeni almıştık. Fener hala 3 yıldızlı. Yine 3 yıldız da.
Ehe.
Ben böyle fotoğraf yapmıştım 4.
Ben be- benim beş yıldızı var.
Şimdi ben Elif'le gireceğim. Tamam mı?
Tamam.
Kıyafetler seçeceğiz. Birkaç parça seçeceğiz.
Biz girmiyoruz içeri.
Niye gir?
Biz Galatasaraylıyız.
Daha yeni girdiydiniz ama.
Ben
Hayır biz
Ha,
ben girmedim.
Galatasaraylıyız.
çek- asla inkar etmeyin.
Hayır. Hadi git git hadi.
Arkadaşlar daha yeni girdiler.
Ya tamam bu da Türk takımı değil mi?
Girmedik.
Bak yani.
Girebiliriz Allah'ın. Ne düşmanımız mı?
Suratlara bakar mısın şunların ya?
Ne yapalım? Fenerbahçe'yi sevmiyorlar.
Aa, Neredeyse böyle şey yapacaklar.
Elif inşallah içeride ağlar arkadaşlar ya.
Şimdi içeriye ben bir gireyim.
Bak uyanmadı bile çocuk. Galatasaray olsa uyanırdı.
Elif, Elif sen Fenerbahçeli misin kızım? Fenerbahçeliysen uyanır mısın anneciğim?
Bak uyanmıyor.
Galatasaraylıysan uyanma.
Çocuk bile istemiyor.
Elif.
Gözünü kapatıyor bunlardan.
Bak.
Galatasaray değil değil mi anneciğim? Fenerbahçe.
Sen onu bunu bırak. Sen bunları yapıyorsun da babam ne diyecek?
Hiçbir şey diyor.
Aynen.
Sen onu hiç düşünmüyorsun
Aynen.
Ben daha ne yaptım biliyor musun?
değil mi?
Çantama Fenerbahçe formaları getirdim. Hani olur ki iç- içinizden biri ben Fenerbahçeliyim derse giydirmek için.
Aynen.
Rüyanda görsün hadi git.
Anneciğim bayrağı tut.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Neler neler aldık arkadaşlar. Ben de girdim de abi dedi ki
Anneciğim.
Tutma aşkım.
sana aynı aynı sana benziyor dedi.
Evet.
Tutma aşkım.
Anneciğim bu bayrağımızı eve gidince açacağız.
Babana böyle böyle sallayacaksın. En büyük Fenerbahçe, en büyük Fenerbahçe.
Kafayı yiyeceğim. Delireceğim kafayı.
Bir de giydireceğiz seni.
Sırıtıyor bak alttan var ya.
Tamam mı anne? Bak sevdin sen de bunu. Biz Fenerbahçeliyiz de.
Ya bayrağı tutma bana ya. Allah Allah.
Biz Fenerbahçeliyiz de.
Icardi formasını asacağım Elif ha.
Anne bak burada ne var?
Ne?
Aslan Galatasaray.
Aslan. Aslan varmış Elif biz buna ne yaparız?
Şeylerini
Elif biz buna ne yaparız? Aslan varmış gülelim mi? Ha diye gülelim mi?
bak gülmüyor bak.
Bir gül anneciğim. Bir gül anneciğim.
Hayır diyor. Hayır diyor. Şimdi nerede gösterelim? Arabada mı gösterelim kıyafetleri evin orada mı?
Evini orada gösteririz.
Bak Elif bak. Burada kim var Elif? Bak.
Hiç bakmıyor bile.
Bak Icardi var.
Hadi hadi gidelim hadi.
Bak. Fenerbahçeli Salim
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Salim'i Fenerbahçeli yaptım.
Arkadaşlar bebek var diye tutuyorum numara yapıyor.
Böyle
Aynen.
Al.
Salim içinde Fenerbahçe sevgisi var.
Al al al. Ya senin ya.
Bakar mısınız nasıl tutuyor?
Git ya.
Nasıl hevesli gidiyor?
Arkadaşlar yok mani manipüle ediyor sizi manipüle.
Bak bak Kuzey nasıl hevesli gidiyor. Bayrağı nasıl tutuyor?
Atarım vallahi.
Ya gördün mü?
Atayım mı aşağı?
Hadi bir atsana.
Atayım mı?
Hadi bir atsana.
Bebek var oğlum tutsana.
Hadi. Yandık biz yandık. Baban arıyor baban neredesiniz diye. Ben de ekmek filan aldım.
Vallahi ben hesap mesap vermem.
Bak şöyle ekmek aldık. Kuzey sen bunları gösterirsin. Baba ekmek aldı.
Kahvaltı yapmadan çıktık acele acele arkadaşlar.
Kahvaltı yapmadan.
Bir şey diyeyim mi? Ben hesap mesap vermem. Size bırakırım tüm işi. Ben yap ben yapmayacağım.
Arkadaşlar şimdi ben arabada giydirmek istedim de Elif'i gördüğünüz gibi çok esiyor.
Esiyor.
Biz de ne yapacağız biliyor musunuz? Şu çantamın içine şeyleri koyacağım.
Doldur. Aynen aynen. Odaya kaçacağız arkadaşlar.
Bayrağı nasıl saklayacağız?
Kuzey tutsun hemen arkasından götürsün.
İçinize sokun bayrağı da.
Aşkım.
Bakın burada da formalar var.
Aşkım. Elif'in ilk kışkırtma, ikinci kışkırtması bu.
Elif, Elif babaya biz kışkırtma mı yapıyoruz? Ay benim kızım çok güzel.
Ağlayacak Fenerbahçe duyunca.
Çok çok düze, çok düze.
Çok güzel.
Kaç anne kaç bayrak ver eline kaç.
Tutun diyorum size işte. Bütün şeyi bozacaksınız. Hadi anneciğim hadi. Oo, sinirleniyorum sinirleniyorum. Kışkırtmayı ben yapıyorum. Bunların hareketleri ne oluyorsa ben anlamıyorum.
Ben Galatasaraylıyım tutmam.
Ay ne alaka?
Abim beni tutuyordu ya.
Mahalle maçına niye Beşiktaş Fener forması giydin o zaman Galatasaray mısın ya?
Sen niye giydin?
Geç çabuk çabuk geç. Kamerayı kapattım. Yok ben Fenerbahçe'yi tutmam öyle bir hareketlerle olmuyor Kuzeyciğim. Bana Galatasaray'da hepsi benim takımım. Ben hepsine şey ben öyle bu bunu tutmayla ne oluyor?
Hep senin takımınsa.
Sen Fenerbahçeli mi oluyorsun?
Yok.
Ee, işte böyle tuttururum sana.
Arkadaşlar abimin Fenerli olduğunu dün anladım.
Sana böyle bayrağı tuttururum işte Fenerbahçe bayrağını.
Türk bayrağı var diye tutuyorum. Senin istediğin diye değil.
İçindeki Fener e, Fenerbahçe poşetini ne yaptı o zaman çantanın içindeki?
Onu da taşımak zorundasın. Onu bunu bırakın da biz içeriye nasıl gireceğiz?
Bayrak var elimde tutsun diyorum ya kamera var anlamıyor işte. İki dakika tut.
Tut içi, içine sok, içine sok.
Al.
Ver vereyim.
Ali kapağı niye açıyorsun?
Eski kapı Eski kapatıyorum sen.
Orijinal kapak o.
Senin o telefonun mu var?
Olsun Salim kullanır.
Şey diyeceğim. Şu kargo geldi de. Ya sen niye kahvaltı hazırlamadın?
Bir iki dakika tut çocuğu ya yoruldum. Götür içeri. İçeri götür.
Baba. Niye götürüyorsun?
Oğlum bu ne oda aptal?
Hala bak her yere bak. Ali uyuyordu arkadaşlar o yüzden.
Anne
Sen kapat kapıyı kapıyı.
Bayrağı sakla Elif'ine Elif'i giydireceğiz. Elif alsana.
Tamam alacağım bir getir.
Çocuğu Sen Elif al. Ben kilitliyorum kapıyı hemen gel.
Tamam.
Şeyde altına yapmış.
Altını değiştir.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Ali. Elif verdi altına yapmış onu bir düzelteyim için. Annem. İki tane yumurta koysana aşkım.
Abi koyamam git kendin koy.
Ya aşkım koysana.
Hadi hadi.
Bana ne ya?
Çocukla uğraşıyorum.
Yumurtayı ya. Yumurta diyor hala.
Yumurta kafalı.
Şimdi başlıyoruz.
Hazır mısın kızım?
Aşkım özür dilerim ya.
Hazır hiç de özür dilemiyorsun. Kızım bir elbiseleğine bakın ya.
Yakışacak mı onu merak ediyorum.
Çok yakışacak hem de.
Hiç yakışmayacak.
Elif bayrağı da açacağız tamam mı anneciğim? Ben kendi kıyafetimi de giyeceğim.
Sessiz sessiz.
İkimiz birlikte gideceğiz.
Gülüyor arkadaşlar bak bak.
Fenerbahçeliyiz. Biz Fenerbahçeliyiz. Annemle birlikte Fenerbahçeliyiz.
Neler aldık onları göstererek gel.
Şimdi arkadaşlar şöyle takım aldım.
Burada Fenerbahçe çok yaşa, sen çok yaşa.
Şöyle, şöyle takım aldım.
Burada da, da şortumuz var.
Şöyle balonlar var.
Balon aldık.
Balonları sen şişir. Şöyle de Elif'in kollarına şunu takacağız.
Araba süsü var. Abartma.
Evet onun için. Şöyle tutacak.
Elif ne yapıyor? Seviniyor mu? Hayırdır?
Evet sevindi tabii.
Elif?
Çok sevindi benim kızım. Anne ben sana neler aldım.
Başka?
Bir de bayrak var.
Bayrak.
Ondan sonra bir de anne benim vardı kıyafetlerim.
Bir de burada aşkım.
Annem çok sevinçliyiz değil mi?
Ay, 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 ay.
Bayrağı tutuyor.
Lan.
Vallahi ben tutturmadım.
Aşkım.
Aferin benim kızıma.
Bırak.
Hayır.
Bırak.
Çekil. Al bakalım.
Karışma.
Tut.
Lan ne seviniyorsun sen?
Çok seviniyor. O Fenerbahçeli.
Ben de balonlar işte. Maksat babamı sinirlenmek arkadaşlar. Ben Galatasaray'ım belli.
Anne de giysin forma. Tamam mı? Ay seviniyoruz. Elif'i bir görseniz nasıl seviniyor. Sen Fenerbahçelisin ben biliyorum. Senin içinde Fenerbahçe ruhu var kızım. Galatasaraylı değilsin. Onlar büyüdüğünde de görecek zaten. Biz ikimiz maçlarda sevineceğiz. Ay çok yakıştı.
Hiç yakışmadı lan. Hiç yakışmadı.
Ay, Hiç yakışmadı.
Çok yakıştı.
Icardi forması daha çok yakıştı.
Senin sarı banda, bandanan var mıydı anneciğim?
Anne.
Tokam vardı.
Anne şunları. Şşş.
Dur tokasını da sarı var.
Anne şunları bağla.
Çekil.
O ne lan? Lan! Lan!
Lan?
Biz tokalarımız var bizim değil mi anneciğim? Evet.
Bayrak 3 yıldızsa yarılırım var ya.
Hatta şöyle yanlardan mı yapsaydı annem çok sevinçli.
Arkadaşlar kaç yıldız?
Tokanı.
Yıldız yok.
Anne yıldız yok bunda.
Olabilir. Olabilir.
Al.
Elif'in tokasını da takalım.
Al şunu.
Tam takalım anneciğim. Çok yakı çok
Aşkım.
Hiç bak
Oğlum.
yakıştı kızım.
Oğlum.
yakışsa yemin ederim derim de hiç yakışmadı.
Aşkım oğlum. Aşkım oğlum.
Bağırıyoruz da biz anlayacak.
Aşkım oğlum.
Ama de kapıda dursun. Bir şey sürpriz yaptık de.
Baba. Bir gel.
Yaşa Fenerbahçe.
Aşkım bu ne civciv gibi oldun.
Lay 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 lay. Ay.
Civciv gibi oldu. Açma dur uzaklaş.
La- Aa tokası var. Onu da ben takayım mı tekrar?
Hayır hayır hayır. Ya sen niye takıyorsun çocuğu fenerli yap.
Efendim? Niye?
Aç kapıyı ya. Ne, nereye?
Üç balonları unuttuk.
Kapıyı niye kilitliyorsun?
İki saniye bekler misin?
Ya aç şu kapıyı.
Baba gözlerini kapa.
Kapıyı aç. Gene ne yapıyorsun?
Yok açmıyoruz ya.
Açmıyorum.
Aç şu kapıyı.
Açmayacağım.
Yok açmıyoruz.
Düş- Düşürdüğüm şeyi yapıyorsan çok kötü olur.
Açmıyorum.
Ağlıyor ay. Oha lan.
Ne yapıyorsun be? Aç kapıyı. Çekilir misin? Biz geçmek istiyoruz. Bak tokamız da var bizim.
Abo.
Aa!
Gülüyor.
Tokamız da çekilir misin? Hadi bir şey de. Hadi. Elif'e bir şey de bak ne yazıyor burada. Çok yaşa Fenerbahçe.
Ben sana ne dedim?
Ne dedim?
Böyle bir şaka yaparsan ayrılırım demedim mi?
Ben Alzheimer olmuşum, unutmuşum. Unutkanlık başladı. B12 eksikliği var bende.
Oğlum çok komik ortam.
Yaşa Fenerbahçe.
Elim civciv gibi duruyor bak.
Nay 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 nay. Bak çok yakıştı kızımıza tokamıza. Bak sana nasıl bakıyor. Hadi kızını kucağına alsana. Hadi. Almıyor mu? He diyor sana. He.
Gel kızım.
Fenerbahçeli misin annem sen?
Allah!
İşte böyle Fenerbahçeli kız olur.
Allah!
Galatasaraylı babanın Fenerbahçeli kızı. Lay lay
Ben gittim.
Bu fikir kimden çıktı?
Fenerbahçeliyiz.
Kuzeyden çıktı.
Ne? Yemin ederim benden falan çıkmadı.
Kuzeyden çıktı.
Size bir şey söyleyeyim mi? İkinize bir daha maç izletenim var ya ta...
Ben annem dedi ben çektim kameramanım.
Oğlum siz var ya sahte Galatasaraylısınız.
Bir saniye içeri içeri ben bile girmedim.
Yemin ederim sah.
Bana dediler ki bana dediler ki Elif'i Galatasaray'la Galatasaray
Siz sahte Galatasaraylısınız sen. O zaten
Elif.
üstleri alacağız dedi.
Hadi içeriye gidelim ya.
o zaten çek, çekil şuradan.
Biraz da içeride eğlenelim.
Çekil şuradan. O, gel kızım.
İçeride eğlenelim. Hayır çıkaramazsın.
O, çekil şuradan.
Çıkaramazsın.
Çek.
Üstünü çıkarma ya.
Şş, çocuk korkar ne yapıyorsun?
Çekil ya çocuk üşür ya.
Şş, çocuk korkar ne yapıyorsun sen? Bana bak.
Çekil şuradan. Çekil şuradan.
Sil o videoyu.
Çıkarma.
Gösterme çocuğu. Çıkar şu kıyafetleri.
Hayır kızım çıkar. Hayır. Aa, Ben ne kadar para verdim bunlara.
Çöp kızım bunlar çöp.
Hayır Elif ağla kızım.
Yırtsana baba. Baba yırtsana Allah için.
Yırtma.
Hayır.
Ben öyle yırtmam saygısızlık yapmam da.
Hadi çıkar. Hadi nasıl çıkaracağım?
Galatasaray formasını getir.
Hayır.
Siz ikiniz bittiniz bak söyleyeyim.
Burada Fe- o Galatasaray forması burada burada
Aa, Hayır hayır hayır. Oh my god ne
Ha?
burada.
oluyor? Ne oluyor beyler?
Kızım sen niye giyiyorsun bunları?
Çok aklı atraksiyon.
Sen Galatasaraylısın kızım.
Ağla kızım. Ben giydirmem. Kendileri giydirsin.
Aşkım benim.
Hadi giydirebiliyorsa.
Hiç sana yakışıyor mu öyle?
Zıbını, zıbını bile değişti baba.
Hayır şunu ver. Ucuz takımlar yanaş, yakışıyor mu kızım sana? Bunlar ne? Bunlar takım mı? Benim güzel kızım.
Sonuçta giydirdim mi?
Güzel kızım benim.
Giydirdim. Sonuçta kızımı Fenerbahçeli yaptım yaptım.
Güzel kızım. Ama bak ben size bir şey söyleyeyim. Bunun hesabı çok pis sorulacak.
Gerçekten mi?
Videoda falan değil de. Çıkar şunu.
Çıkarmıyorum. Ke- Kendin çıkarttın da bana ne hadi.
Çık bak.
Giydir kızına.
Biz kahvaltı yapalım geç.
Biz kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Hadi biz kahvaltı yapalım.
Hadi çıkaramayacak.
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım da.
Giydireceksin o kıyafetleri geri.
Babam bana yapıyor ben de ona yapıyorum.
Kıyafetleri giydireceksin.
Bak açmış yemiş bir de ya Kuzey. Gel biz de.
Hadi benim şey şekerim düştü.
Lan bütün böreği bitirmiş.
Sen iki suyu kalmışsın.
Hı.
Bana ne?
Biz yemek yiyoruz.
Hiç de çıkarmam. O Fenerbahçe forması duracak, tokası duracak. Ben özel aldım onlara.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Lan iki tane kalmış. iki tane yemişsin içinde.
İki tane vardı. Bir tane o yedi, bir tane ben yedim.
Bir de laf yapıyor gelip. Gel biz içeri gidelim.
Toka kalacak. O tokayı çıkarmayacak.
Olsun sarı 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 kırmızı.
Sarı kırmızı. Böyle yapmış.
Sarı kırmızı.
Sen, sen Fenerbahçeli anne.
Benim. Seni var ya öldüm.
Sen Fenerbahçeli annenin Fenerbahçeli kızısın.
Aşkım sen Burak Yılmaz mısın? Niye hiç takım değişmiyorsun?
Anneciğim sen Fenerbahçelisin.
Kızım.
Giydir hadi giydir giydir çocuğu.
Sen Galatasaray. Sen çubuklu formanın.
Ağla kızım. Bak ağlıyor görüyor musun? Fenerbahçe'de ağlamadıydı bunda ağlıyor. Aha.
Hayır ağlamıyorsun ya.
Aha.
Sus.
Sus lan sen ya.
Ağlayacak.
Bunlar Fenerli.
Baba.
Bunların hepsi Fenerli. Sen de Fenerbahçe'sin. Bak şunun kıça bak. Nasıl sallıyor kıçını.
Nasıl mutlu yürüyor? Nasıl mutlu yürüyor sen?
Oy kızım benim Galatasaraylı olmuş kızım.
Ne mutlu yürüyeceğim ya. Ben video çekiyorum burada.
En büyük cimbom de bakayım. En büyük cimbom. Başka büyük yok. De bakayım kızım. Aferin kızıma benim. Sen kimsin lan benim çocuğuma Fenerbahçe forması giydiriyorsun?
Bak böyle bön bön bakarsın işte.
Gel bakalım. Lay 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 lay
Ne neye bakarım?
Bön bön bakarsın öyle.
lay lay.
Ben ben mi bakarım? Çekil.
Aa, cimbom.
Çek bayrağımı.
Lay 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 lay
La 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 la
La la la la
Nasıl
lay lay
la
la la la
lay
çocuğunu
la la
la.
seviyor?
la
Sen sus.
lay.
la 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 la.
O
O
Ay.
cim bom bom.
Cimbombo.
Ağlıyor.
La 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 la.
Anne seni Fenerbahçeli Galatasaraylı mı yaptılar annem seni?
Ağlatma çocuğu.
Seni Galatasaray'da mı
Ha gülüyor. gülüyor.
Bir de forma bulamamış basket forması giymiş.
yaptılar? Annem, annem biliyorum sen
Baskette başarılılar ya sen.
Aşkım.
Fenerbahçelisin.
Bir sus ya.
Dur dur niye dur?
Hayır. Benim çocuğumla konuşma.
Senin ruhunda Fenerbahçesi var annem.
Buradan e, bilgi veriyorum arkadaşlar. Bundan sonra Salim de e, Kuzey de Fenerbahçe değil. Hiçbir sezon forması alırsam namert çocuğu.
Baba bir şey diyeceğim sen Türkiye Futbol Federasyonu musun?
Evet. E, gelecek sene forma çıkacak değil mi? Alamayacaksınız.
Kendi paramla alırım.
Şampiyonluk kutlamasına gelmeyeceksiniz.
Ben Galatasaraylıyım.
Bu hafta Liverpool maçını izlemeyeceksiniz.
Ben öyle bir şey yok. TFF misin baba sen?
Evet izlemeyeceksiniz.
Baba de baba bak gerçekten bana arabada dediler ki
Galatasaraylıyım ben.
Ben ben kızımı
Sahte Galatasaraylısın.
Bunun
alıyorum. Galatasaray maçını dışarıda izleyeceğim.
bunun fanatiklikle alakası yok.
Hayır izliyor.
E fanatiklikle alakası varsa bu niye Fener forması giydi mahalle maçında?
İzleyemez. İzleyemezsin.
sen en son Beşiktaş forması giyip şey
Anasız olmaz kızım.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim.
şey yapıyordun ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ciddi söyleyeyim mi?
Anasız olmaz.
Bence bu videoyu silin. Bir daha bana böyle şakalar bak. Bana da Fenerbahçe ile ilgili şaka bak. Bana Fenerbahçe ile ilgili şaka yapma.
Fenerbahçeli Ali.
Evet. E arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Babamın da statta fo- fotoğrafı var ya anne biliyorsun değil mi Fener stadında?
Ali sen gizli gizli Fenerbahçe.
Ben ben
Arkadaşlar kışkırtma
Baba.
ben sana bir şey diyeyim mi?
da vardı.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Aynen aynen.
Ben ne
Bir de ön tarafta taraftarlar.
Bak hapşu da geldi.
video için, ne video için, ne başka bir şey için, ne mahalle maç için. Hayatta Fenerbahçe forması.
Baba fotoğraflarım var inkar etme.
Sen montaj yapmışsın ama.
Hayır.
Kızım Fenerbahçelisin değil mi? Babayı kandırdın değil mi şimdi Galatasaray formasıyla?
Bak.
Evet.
Üstünde ne var bak bakayım.
Galatasaraylı değilsin değil mi annem? Değil mi annem? Sen Fenerbahçelisin. Evet.
Ahmet çağır. Telefon aç Ahmet'e.
Ne oldu?
Çabuk Ahmet'i ara.
Ne oldu?
Bizim kapıya gelsin.
Ne oldu? Ha, bunları mı vereceğim?
Her şeyi ver.
Veremem. Ne yapacağım?
Her şeyi vereceğim.
Ahmet bunu mu giyecek?
Ahmet kapıyı. Ahmet yeni hediye eder.
Ahmet bunu mu giyecek?
Açar.
Bunu mu giyecek?
Sen de bir daha benimle konuşma.
Ben ne alaka ya?
Muhatap olmayın benimle.
Aga ben ne alaka ya?
Kızım sen Fenerbahçelisin değil mi annem?
Aga bir.
Zorla sana bunları giydirdiler.
Gel kızım gel.
Aa, Fenerbahçe!
Gel. Gel kızım gel. Gel kızım benim gel. Gel.
Galatasaraylı değil benim kızım Fenerbahçe.
Babasının aşkı. Babasının bir tanesi.
Nereye gidiyoruz?
Anne kanka bizim bir kapıya gelsene.
Evet arkadaşlar bu ayın dördüncü ay konsepti de doğum günü konsepti yapıyoruz biliyorsunuz.
Ama acil.
Galatasaray'dır.
Elif biz...
Senin inadını Galatasaray.
Bir söyle sen, söyle. Söyle. Aynı kelimeyi söyle.
Geliyorum.
Bir dur.
Geliyor mu?
Söyle aynı kelimeyi söyle. Söyle dördüncü ayımız.
Kutlu olsun.
Söyle.
Bin bable.
Söyle.
Dördüncü ayımız Galatasaraylı olacaktır.
Elif biz buna ne yaparız?
Oha sen konuşuyor muydun lan?
Ne yaparız biz buna güleriz değil mi annem?
Güleriz değil mi anneciğim?
Sürekli şöyle yapıyor.
Bebesinin tipine gülüyor. Benim çocuklarımı kimse Fenerbahçeli yapamaz.
Evet, evet aşkım.
Sen çek elini.
Anam yaptı de.
Çek elini sen Fenerbahçelisin.
Anam yaptı.
Yazın arkadaşlar Salim'le bütün
Oo!
Ali, Ali, Ali gerçeği söyleyeyim mi?
Galatasaraylı dostlarım. Salim'le Salim'le
Arkadaşlar Ali Ali Yanık Fenerbahçelidir
E Ali
Sa
yazın yorumlara.
Yanık Fenerbahçeli yazdı arkadaşlar.
Salim'le Kuzey Fenerbahçeli.
Bir dakika. Ben konuşmak istiyorum.
Ali Yanık Fenerbahçelidir yazın.
Ben burada Fenerbahçeli biri olarak gözlemledim. Salim ve Kuzey var ya Fenerbahçeli.
Yıldızlar nerede ablam?
Ali sana hak etmiyor.
Yıldızlar nerede? Yıldızlar?
Ne?
Yıldızların nerede?
Benim güzel kızım. Güzel kızım bak kızıma bak çek çek kızımı çek.
Fenerbahçe sen. Daha yeni biz Ahmet'ten şapka istedik dışarıdayım dedi. Bayrak deyince mi geliyor? Bak.
Getir o bütün kıyafetleri.
Ben getirmemek için dedim Ahmet dışarıda diye.
Aldığınız bütün kıyafetleri getir.
Aramamıştım ben Ahmet.
Annem.
Anne aramamış.
Hayır, hayır. şş.
Kızım.
Hayır getiremezsin.
Dünya güzeli kızım.
Nasıl yakışmış değil mi babası
E,
Evet Galatasaray.
toka? Bir de yanına mavi alacağım.
Kararır gece gözlerim ama dağıdım o yolları
Sarı Galatasaray zaten.
Bir de mavi alacağım yanına.
yana yana.
He.
Bak bir daha böyle muhabbet edersen burada yemin ederim seni boşarım.
Öyle mi? Arkadaşlar eğer bu videoya
Hadi ayrılın.
Ayrılırım.
Hadi ayrılın.
bu videoya çok güzel like gelirse yani 200 bin falan öyle mi Ali? Elif'i Fenerbahçe stadına götüreceğim benle birlikte.
Bütün kıyafetleri getir dedim sana.
Bütün kıyafetim.
Aldığınız şimdi aldığınız kıyafet getir kardeşine verir getir.
Benim kıyafetim ne yapacak?
Ahmet'e verecek.
Getir diyorum sana.
Getirmiş formayı getirmiş ya.
Tamam.
Getir.
Sinir ettik babayı.
Ya bana
Biz, biz,
Sinir ettik.
çirkin bir sesim var.
bizim suçumuz yok.
Kızım senle Fenerbahçe stadına gidip Fenerbahçe maçı izleyelim mi anneciğim?
Ne yaptık biz? Oo.
Babaya da böyle bir video atarız Fenerbahçe.
Sen Fener'in stadının yolunu biliyor musun acaba?
Biliyorum. Şükrü Saraçoğlu.
Her şeyi Düzelt onları da. Düzgünce şortu da getir. Heh.
Nay nay nay.
Tamam. Sen de bu işe girdiğin için ee, ben yapacağımı biliyorum size bundan sonra.
Meral deyince herkes beni düşünsün tamam mı?
Bundan sonra hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacak.
Neye?
Ben neredeydim?
İkinizin de.
Bence de ben
Baba forma, baba Fener'in forması, baba Osimhen.
Kralım lütfen acıyın kralım.
Siz Galatasaray çekin de Galatasaraylı değilsiniz.
Bana dediler ki, bana dediler ki araba, ben dedim arabayla niye gidiyoruz?
bu videoda var ya
Babam ne?
Yapmayacaksın, yapmayacaksın.
Babam nerede dedim.
Sen orada görmedin mi Fenerbahçe
Hayır.
Evet bir de
forması alır?
Bana
içeriye girdi.
Gelin, gelince bana niye söylemedin?
Galatasaray'da
Bir de içeriye girdiler.
söyledim ya.
Anne bu güzel dediler.
Gelince, aa kapı çalıyor ha. Aç.
Güzel dediler.
Aç Ahmet'le çek. Ahmet.
Ahmet merhabalar abla.
Bunlar bana kışkırtma yapmış.
Ahmet sana kıyafet vereceğiz.
Benim çocuğumu Fenerbahçeli yapıyor.
Ahmet sana kıyafet.
Ahmet şuna ye- getir şunu. Yeğenin olursa, yeğenin olursa ver.
Ahmet vermek istemiyorum. Ahmet vermek istemiyorum ama.
Şimdi almışlar.
Ben mi giyeyim Meral abla?
Olur olur.
Ali'ye ben dedim Ahmet mi giyecek dedim.
Yeğenine verirsin. O bayrakları da getir küçük küçük.
Kuzey'le beraber sallarsınız aşağıda.
Onlar nerede ki?
İçeride her şeyi getir.
Diyor Elif ya Elif. Ha kızıyor çocuğum.
Bu evde Fenerbahçe'yle ilgili bir şey yok. Ver çocuğa.
Ahmet nasıl olmuş tokası? Maviyi unutmuşum.
Yeğenin o, ver şunu. Yeğenin 19.
Yeğenin var mı?
Bilmiyorum ki. Çok fazla bilmiyorum ama yurt ablam Galatasaraylı.
Ablan hangi takımlı?
Aa.
Bunu giymez.
Oo.
Tamam bırak hayır ver evde görmek istemiyorum. Git bir çocuğa ver.
Ciro'ya giydiririm.
Bak sinirlendirme beni.
Ciro'ya giydireyim mi?
Hayır Ciro da Galatasaraylı.
Adamın köpeğin ismi Ciro.
Bütün her şeyi aldım.
<laughs> Ciro'ya giydim.
Ben bütün
Ya gidip Fenerbahçe'ye benim paramı harcıyorlar ya.
2000 3000 harcadık bir de.
Ben ona şu balonda
Ahmet.
Ya ne ne ne
Ahmet bundan sonra artık Fenerbahçeli arkadaşın var. Al
Evet
Hayır
şu balonu.
Fenerbahçeli.
ya ben, ben, ben ne alaka ya?
Şu balonu al. İkisi de Fenerbahçe.
Lan bu Tedesco mu?
Ahmet ne oldu biliyor musun?
Güle güle senin olsun kardeşim. Onunla yeğenine ver.
Tamam. Ali abi de şunları ne yapacağım ben bebek kıyafetlerini.
Birine ver, annene ver, birine versin. Daha sıfır onlar.
Daha yeni
Tamamdır abi.
Benim kızım Galatasaraylıdır.
aldık ya.
Evet arkadaşlar ilk defa kanalı ben kapatıyorum. Size son sözüm.
Hayır kapatma baba.
Sonuçta yaptım mı?
Salim'le Kuzey bundan sonra Fenerbahçeli.
Arkadaşlar yorumlarda beni sevenler Ali Yanık Fenerbahçeli yazabilir mi?
Sonuçta bir dakika herkes helal olsun Meral abla yazsın. Sonuçta yaptım mı yaptım. Ne dedi bana? Benim kızıma Fenerbahçe ile ilgili hiçbir şey yapamazsın. Yaptım mı yaptım. Oh canıma desin.
He diyordu ama.
Yaptın ne oldu?
Eğer beni sinirlendirdiler şu anda.
Bak arkana bak. Arka... Hadi bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir sus bir dakika ben konuşayım.
Hadi videonun içinde şunu çıkarttırsana.
Şunu şunu söyleyeceğim.
Hadi.
Bir sus bakayım.
Bak ben çıkarttırabiliyorum.
Şunu söyleyeceğim.
Çıkarttırsana. Videonun, videonun içinden
Ahmet'e bir sus be. Ahmet'e de verdiler ya bunlar. Beni iyice sinirlendirdiler.
bir şey söyleyeceğim.
Yeri gelecek belki eve girdiklerinde Fenerbahçe renkleriyle
Bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Üstüme ne yürüyorsunuz siz ya?
karşılaşacaklar. Arabayı Fenerbahçe boyası
Bana bak bana.
Üstüme ne yürüyorsun?
yapacağım.
Bana bak.
Çok sinirliyim sana.
Hadi bak ben giydirdim. Giydirsene hadi Fenerbahçe'si.
Giydiririm.
Baba bir şey diyeceğim.
Video içinde giydir hadi.
Baba bir şey diyeceğim.
Giydiririm.
Kararı gece gözlerim amma.
Kararır hadi sen onu söyle. Kararır gece gözlerim aman.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Bendim ayaklarım anam.
Galatasaray İstanbul bir saray, tek hakimi Galatasaray'dır. Bunların ikisi de Fenerbahçeli olsun arkadaşlar.
Kararır gözlerim aman.
Kuzey hayırlı olsun ha.
Bendim ayaklarım. Çok sinirliyim.
Fenerbahçeli oldun ya.
Oo arkadaşlar Fenerli diyor.
Fenerli. Sen de Kerem gibisin işte.
Aa, aynı benziyor da.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Benim kızımı kimse Gal- Fenerbahçeli yapamaz.
Galatasaraylı ama.
Salim'le ama Salim'le Kuzey herkes Fenerbahçeli yapabilir. Karışmıyorum. İkisi de Fenerbahçelidir bundan sonra.
Ah- Ahmet de taraftar gibi arkada duruyor.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Ahmet salla ablam bayrağı.